Bostanlı'dayız şu anda. Bostanlı'da karnımızı doyurmak için aile işletmesi olan bir yere geldim. Burada köfte yiyeceğiz. Mekanın ismi Köfteyi çok merak ettim. Hadi dedim deneyelim. Anne köftesi yani. Öyle söyleyeyim. Özelliği bu. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hüseyin. Umarım iyisinizdir. Bugün Bostanlı'dayız arkadaşlar. Konaktan on beş dakikayla vapurla ile birlikte buraya geldik. Gerçekten burası çok böyle sakin ve nezih bir yer. Burada mekanları gezeceğiz ve lezzetleri arayacağız arkadaşlar. Umarım istediğimiz gibi geçer. Ee, ilk defa Bostanlı'da video çekiyorum. Ee, çekmeden önce de şurada bir duralım. Ee, bir teşekkür mesajı göndermek istiyorum. Ee, bu gördüğünüz çok özel bir forma ve bu formayı bana e, getiren Esra ablama çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. İyi ki varsın abla. Ee, yıllarca bu formayı taşıyacağım. E, Düsseldorf'a sevgi dolu kalpler gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Evet. Şimdi e, lezzet mekanları için yavaş yavaş gezelim, değil mi? Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, e, şu anda Bostanlı'dayız. Bostanlı'da e, mekan gezerken abimize bir soralım dedik. Abi kolay gelsin.
Bak burası da Selanik Meyhanesi'nin işletmecisiyim ben bu arada.
Eyvallah, isim?
Erkan.
Erkan abi, Hüseyin ben de çok memnun oldum.
Ben de.
Şimdi biz e, Köftecim diye bir yer var abi.
Evet biliyorum.
Orada yedik ama yani inanılmaz derecede hani beklentimizin karşısındaydı yani çok negatif.
Evet. Öyle mi?
Ya köfteler hani pişmemiş.
Anladım.
E, fiyat çok yüksek. Hani yanındaki malzemeler ne bileyim pilavı soğuk. Hani bana e, çok güzel dediler, methettiler. Ben de hani ona güvenerekten gittim ama maalesef böyle oldum.
Evet.
Hani o yüzden de dedim başka bir yere geçelim. Başka bir yerde yemek yiyelim. Pizzacı var burada galiba bir tane abi.
Evet ara sokakta. İstersen evet.
Ara sokakta değil mi? Güzel diyorlar.
Deneyebilirsin.
Sen ne diyorsun peki bu duruma?
Vallahi ben ne yalan söyleyeyim benim.
Hiç yemedim.
Hiç yemedin.
Benim rakıyla ondan sonra <laughs> balıkla işim olduğu için rakı balık böyle.
Ha. Eyvallah abi. Bir gün eğer gelirsek e, senin de mekanına uğrarız inşallah.
Gel.
Merak etme.
Gel, yardımcı olacağım ben sana.
Biz de Kemeraltı'da, Konak'ta hani yemek mekanlarını geziyoruz böyle.
Evet.
Kemeraltı hani e, biliyorsun çok güzel tarihi yerler var.
Var, var. Evet.
Yemekleri meşhur, kumrusu, köftesi, kebabı vesaire.
Evet. Evet.
Ama hani Bostanlı'da sence öyle bir şey var mı hani? Böyle bir yemek.
Bostanlı'da yani bu bu sokağın bar ve şey balık restoranlarından meşhur.
Ha, balıklarıyla meşhur.
Balık ve şey yani bar sokakları falan onlar meşhur.
Evet. Okey. Hani böyle tarihi yerler, meşhur yerler pek yok hani yemek olarak, değil mi?
Diğerleri bak yok. Yok. Sadece bir de bizim yan tarafta söğüşçü var, Bostanlı söğüşçüsü.
Okey. Aa, söğüşe de doyduk be abi.
O da iyi, başarılı yani. Değil mi?
<laughs> Vallahi.
Söğüş, kokoreçtir, midyedir.
Aynen. Seni tutmayalım abi.
Biraz da şey. Tamam. Bir şey ikram edeyim, vaktiniz varsa.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Eksik olma abi.
Vallahi bir gün bekliyorum ama.
Vallahi sağ olasın. Mutlaka geleceğiz abi. Bak videoda kayıtta zaten. Videoyu yayınladığımızda sana da geleceğiz.
Evet. Tamam.
Sana da çekim yapacağız.
İsim neydi?
Hüseyin.
Ben de Erkan, çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. Eyvallah abi.
Selanik diye de çek. Bak burası yakında ikinci şubeyi açacağız.
Tamam. Abinin mekanında çeker misin?
Selanik Meyhanesi.
Evet.
Buradayız.
Kaça kadar açıksın abi?
Bostanlı. Saat ikiye kadar buradayız.
Gece ikiye kadar abimiz burada hizmet veriyor.
Hı. Evet.
Rakı, balık, değil mi?
Etli çeşitler hepsi mevcut yani. Ne istiyorsanız mevcut.
Oo, eyvallah, eyvallah abi. Eksik olma.
Yardımcı oluruz. Hı.
Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu anda e, Bostanlı'dayız. Bostanlı'da Barlar Sokağı diye tabir edeyim size. Yani yan yana dizilmiş işte böyle publar var. Alkollü mekanlar yani. Çok böyle alkol ağırlıklı bir e, mekan. Ama sakin arkadaşlar, yani benim e, garibime giden şey e, barlar, yani Barlar Sokağı normalde hareketli olur ama e, sakin yani. Çok böyle e, yemek mekanları e, rastlayamadım daha. Ya da ben bilmiyorumdur belki, çünkü bilmeden çıktım yani, spontane çıktım bugün. Öyle bir e, gün olacak. Şimdi e, bir pizza yiyeceğiz. Bir yer varmış, meşhurmuş e, pizzası. E, onun dışında e, az önce gittiğim köftecim vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Köftenin porsiyonu altmış beş lira. Fiyattan yana e, bir sıkıntımız yok fakat e, altmış beş lira bir köfte veriyorsak illaki e, bir şeylerin hani güzel olmasını istersiniz. E, köfteler geldi arkadaşlar. Köfteleri yedik ama e, köfteler böyle orta pişmişti, yani çok iyi pişmemişti. Ve yanındaki yani pilav çok soğuktu. E, çok böyle kızarmamış köfteler. Hani beklentimin altındaydı. E, iki, iki porsiyon köfte, iki, iki kola içtik. yüz kırk lira para ödedik. Ama e, şöyle bir şey de söyleyebilirim arkadaşlar. Alsancak'ta e, bin dört yüz elli altı sokakta Köfteci Turgay var. Google'a yazın, direkt çıkar. Köfteci Turgay'da ben bir porsiyon köfte yedim. Yanında salatası, mezesi falan ve kola içtim. E, elli iki liralık bir tutar ödedim. Ve köfteleri efsaneydi arkadaşlar. Nice'di yani. Bu kadar e, emin konuşuyorum size. Ama e, burası öyle değil. Yani kelimenin tam anlamıyla Bostanlı'da işimiz zor arkadaşlar. Yani yemek nasıl bulacağız bilmiyorum. Ama pizzadan inşallah mutlu oluruz. Bostanlı aslında çok e, huzurlu bir yer. Sakin bir yer.
Bu yanını sevdim. Hatta böyle e, sahil kenarında deniz manzarasıdır, güneşin batışı, doğuşu ve bunlar e, güzel şeyler ya. Ama dediğim gibi şu anda e, bir yemek yemek istiyoruz ama e, mekan bulamıyoruz böyle kendimizi e, doyuracak, lezzetli olacak bir şekilde ama bakalım. Şöyle bir göster bakalım Muhammed. Şurada bir mekan var arkadaşlar. Burayı da bir deneyelim, tadımlayalım. Pizzacı. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Kokusu zaten nice. Yemesi de nice mi sizce arkadaşlar? Evet arkadaşlar, e, bu gördüğünüz e, sucuklu pizza. İçerisinde sucuk, mısır, mantar ve ortaya böyle turşu gelmiş. Hoş gelmiş. Tadına bakalım. Maşallah. İçi dolgun böyle. Bostanlı'da meşhur bir pizzacı arkadaşlar. Soledo diye geçiyor. Evet. Yediğim en iyi pizzalardan birisi. Gerçekten çok lezzetli böyle. Kullandıkları peynir birinci kalite düş- düşünüyorum. Çok lezzetli çünkü. Sucuklar da öyle. Her malzemesi özel bence. Ben çok beğendim. Yani gerçekten iyi ki buraya gelmişim. Burada üç tane pizzacı vardı. Ben burayı tercih ettim. Şansıma iyi ki de tercih etmişim yani. Gerçekten böyle keyifle, sizi hiç kasmadan, şişirmeden pizzaları böyle güzelce yiyebilirsiniz. Ben hani tadına bakmak için küçük boy pizza söyledim. Keşke daha büyük söyleseymişim. Ama şimdi biraz yer kalsın diye ayrıyetten tatlısından söyledim. Böyle muzlu falan. Ne geleceğini bilmiyorum. Ay şeklinde dedi galiba. Ben şimdi bunları böyle hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani bir önceki yediğim köfteleri unuttum yani. <laughs> on numara yani, beş yıldız.
Evet, ben e, yorumlarımı yaptım. Kesinlikle Bostanlı'ya gelirseniz bu pizzalardan deneyin. E, İtalyan pizzaları Bostanlı Çarşı'ya yakın arkadaşlar. Soledo dediğinizde herkes size tarif edebilir, gösterebilir. En kötü Google e, amcamız var yani. Evet, ben yemeye başlıyorum. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, e, canlı bombamız geldi şu anda. Final gibi final. E, güzel sucuklu pizzanın ardından e, içi çikolatalı, muzlu ve üstü antep fıstıklı e, pizzayı deneyeceğiz. Abi. Oh my god, oh my god. Şey gibi aynı ya böyle. Tam pizza şekli gibi şekli gibi almış kendine. Şey, o nasıl bir cümle ya? Neyse. Çok sıcak. Antep fıstığını püskürttüm arkadaşlar şu anda. <laughs> Evet, tadına bakıyoruz. Biraz soğuması lazım. Kısa bir aradan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bir de buradan bakın dedim. Muzu görüyorsunuz. Çikolatayla aşk yaşıyor şu an. Böyle kapatıyoruz. Dışındaki çıtırlık, içindeki güzellik beni benden aldı. Şu anda yiyemiyorum. Ee, çok sıcak, hala bekliyorum. Yemek için de sabırsızlanıyorum. O yüzden e, iki dakika sonra yiyeceğim. Nice. Bayağı başarılı. Ama içerisinde fazla çikolata var. Bu da bir saatten sonra beni boğdu yani. Ama güzel. Bunun bir tanesini yiyebilirsiniz. Ama bence ikincisini kaldıramayabilirsiniz. O yüzden buraya e, iki kişi gelirseniz bir tane söyleyin bence. Beraber e, yarı yarıya yersiniz yani. Evet arkadaşlar, e, Saldone'den çıktık. Bir dakika. Bir dakika.
Saledo.
Dur, neydi ya? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Yanlış oldu, söyleyemedim. Soledo. Evet arkadaşlar. E, Soledo'dan çıktık. E, gerçekten çok memnun Şekilde ayrılarak çıkıyorum buradan. Ee, pizzayla başladık. Pizza zaten efsaneydi. İnce hamurlu. Birinci kalite peynir, sucuk, mısır, e, mantar ve üzerine böyle taze turşularla gerçekten böyle damak e, tadımı e, e, müthiş kıldı yani. Ondan sonra e, ardından tatlı olarak da çikolatalı calzone denedim. Çikolatalı calzone e, Nestle çikolatadan yapılmış. İçinde muz ve bolca çikolata ile birlikte dışı da böyle çıtır. Yani o da inanılmaz çok güzeldi. Yani ikisini de denedik. İkisi de başarılı fakat biz en son çikolata yerken yani birer tane yiyebildik. O da bize ağır geldi. Ee, daha önce köfte yediğimiz için köfteden sonra pizza yedik. Pizzadan sonra da bunu yerken artık böyle bir şiştik yani. O da çok başarılıydı. İki kola içtik, iki su içtik. Evet. Şöyle bir hesap geldi bak. Şöyle bir hesap geldi arkadaşlar. yüz yetmiş altı liralık bir hesap verdik. Gerçekten de bence gayet uygun ve makul. Yani karnımız iyice doydu. Yani orada ilk de gittiğimiz köfteyi de mesela iki porsiyon köfte, iki tane kola içtik. Ne yediğimizi anlamadık ama yüz kırk lira para verdik. Burada da hem pizza yedik hem tatlısını yedik. İçeceğimizi içtik. Söyleyemedim <laughs> pardon. İçeceğimizi içtik, suyumuzu içtik. Yani her şey dört dörtlüktü. yüz yetmiş altı liralık bir tutar ödedik. Bence fiyat performans standart, lezzetler şahane, keyifler de nice. O yüzden e, burayı gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bostanlı'ya geldiğinizde Soledo, Soledo yazın Google'dan direkt zaten konum olarak size atar yani. Çarşıya çok yakın bir konumda. E, biz artık e, fazla mekan arayışına geçmeyeceğiz çünkü hani yiyecek yer kalmadı. E, burada fazla böyle hani yemek mekanları çok yok. Daha çok böyle pub tarzı, bar tarzı, kafe tarzı yerler mevcut. E, huzur açısından, sakinlik açısından e, gerçekten burayı tercih edebilirsiniz. Kafa dinlemek istiyorsanız alın çiğdeminizi, kolanızı, manzarayı izleyin, güneşin batışını izleyin. E, Bostanlı o konuda çok iyi. Ve tabii ki Bostanlı'ya gelirseniz de buradaki pizzayı yemeyi unutmayın. E, biz şimdi yavaştan kaçalım. Var mı bir manzara bir bakalım. Ona göre değerlendirme yapalım. Hadi bakalım.
Nice. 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 Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kapanışa geçiyoruz. Size kısaca ilk izlenimlerime göre e, anlatacağım. Çok iyi baş, çok kötü başladım ama çok da iyi bitirdim diye düşünüyorum. Zaten siz bunu videoda görmüştünüz. E, artık e, yavaş yavaş yemek videolarına ara vermeyi düşünüyorum. Biraz daha böyle eğlenceli, sizlere zehir zevki yaşatacak e, videolar çekmek istiyorum. Hem benim eğlenceli yanıma da tanık olun. Sizlerin de e, seveceğine gönülden inanıyorum. E, kendi çalışma hayatımdan dolayı ve iş hayatımdan dolayı tabii ki bu beni biraz e, zamanımdan kısıtlıyor video çekme açısından. İçerik konusunda da zorlanıyorum. E, umarım e, daha iyi olacağım. E, elimden geldiğince e, güzel videolar çekmeye çalışacağım. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olmam, olmanız e, ve videolarıma yorum yaparak bana destek olmanızdır. Tek isteğim bu. E, her şey güzel olacak. Buna inanıyorum. Hayat çok güzel, e, yaşamaya değer. Sizler de kendinize inanıyorsanız sevdiğiniz işi yapın. Ben hem kendi işimi yapıyorum hem de video işi yapıyorum ve bundan keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Ee, inşallah dediğim gibi kısaca kesiyorum hemen. Ee, herkesin hayatı güzel olsun, hep iyiliklerle dolsun ee, diyorum ve yavaş yavaş e, kapanışa geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada e, bir şey kaçırdım. Onu da belirtmek istiyorum. Buradan e, teşekkür nihayetinde. Kamerayı çeken ve e, ben YouTube'a başladığımdan beri bana destek veren, şu anda kamerayı tutan on üç yaşındaki sevgili Muhammed e, Demir yeğenime çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde de bir nebze e, sizlere videolar çekiyorum. Biz küçük bir aileyiz ama inşallah büyüyeceğiz. Allah'ın izniyle her şey e, güzel olacak. Ona buradan sevgiler gönderiyorum. Muhammed'im, seni çok seviyorum. İnşallah seninle güzel işler başaracağız. Ee, hadi bakalım. Kaçıyoruz. Bye bye. Nice. <laughs>
Life is happy, but it's